Selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda AliExpress'ten dropshipping yaparken aynı anda nasıl satış ortaklığı yapacağınızı anlatacağız. Arkadaşlar, AliExpress'in satış ortaklığı programı olduğu için dropshipping yaptığınızda ürünlerinizi sipariş verirken satış ortaklığı linkinizi kullanabilirsiniz. Ve böylece AliExpress'ten komisyon kazanmış olacaksınız. Ekranda gördüğünüz bizim AliExpress affiliate panelimiz. Kazançları da görüyorsunuz. Komisyonları küçümsemeyin çünkü az da olsa paranız birikiyor. Bunu yapmazsanız da bu para da birikmez, yani boşa gider. Zaten sipariş veriyorsunuz. Peki neden satış ortaklığı linkinizle sipariş vermeyesiniz ki, değil mi? Böyle olduğunda kazancınızı ikiye katlamış oluyorsunuz. Hem satış ortaklığı hem de dropshipping'den para kazanmış oluyorsunuz. Hangi platformda satış yapmanız fark etmiyor. Ürünleriniz satıldığında gelip AliExpress'ten sipariş verirken satış ortaklığı linkini kullanmanız yeterli oluyor. Böylece komisyonlarınız panelinizde birikiyor. AliExpress Affiliate programına kayıt olduktan sonra sizde de böyle bir panel olacak. Tools, Link Generator'dan her ürün için eşsiz bir satış ortaklığı linkinize erişmiş oluyorsunuz. Veya SiteStripe ile direkt AliExpress ürün sayfasından da linkinizi elde edebiliyorsunuz. Arkadaşlar, bu videomuzda bununla ilgili bilgi vermek istedik. Videomuz buraya kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.